Hangimiz çiçekleri defterlerimizin arasında kurutarak saklamadık? Aranızda çiçeklerin özelliklerini kaybetmeden kurutmak isteyenler varsa buraya alalım. Çünkü size herbaryum sanatından bahsedeceğim. Herbaryum, bitkilerin kendi özlerini koruyarak uzun süre saklama sanatıdır. Uygun materyallerle yapılan ve yine uygun koşullarda muhafaza edilen herbaryum örnekleri çok daha uzun yıllar bozulmadan saklanabilir. Peki herbaryum tam olarak nedir? Bitkilerin özelliklerini kaybetmeden sıkıştırılarak kurutulan geleneksel bir koleksiyondan oluşan herbaryum, Latince çim anlamına gelir. Bunun sanat kurucusu kim derseniz Pisa Botanik Bahçesi'nin ünlü botanikçisi Luigi Guini'dir. 15. yüzyılda İtalya'da ortaya çıkan herbaryum yapımının her biri özel bir harf koduyla atanır. Usulüne uygun alınan bitkiler tamamen kuruduktan sonra uzman kişilerce teşhis edilir. Bu teşhisi tamamlanmış bitkiler özel olarak kesilmiş 42'ye 26 santim ebatlarındaki kartonlar üzerine kağıt bantlarla yapıştırılır. Uzmanların aşama aşama incelemeleriyle birlikte materyal böylece herbaryum örneği